Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekizin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisine yeni isim katılıyor. Başrollerinde İbrahim Çelikkol, Demet Özdemir, Engin Öztürk'ün yer aldığı dizinin kadrosuna güzel oyuncu Ebru Çüntübeyoğlu dahil oldu. Çüntübeyoğlu dizide Barış ve Savaş'ın ablası olan Özlem Tunahan Poyraz karakteriyle izleyici karşısına çıkacak.